Dünyaya gelendim, isterdim görüm. Rengileri bir bir babamdan sorum. İstemezdim çögenim mamunca yorum. Gördüğüm tek renk karadı benim. Bu bağrım azelden yaradı benim. İsterdim görüm nenemin üzün. Düzünde yatım seyredim gözün. Hayatta kırmaram nenemin sözün. Uşakçan mana kör gözüm oldu. Ne dedim yok demadı ve sözüm oldu. Dünyaya gelendim geldim sizine. Ne suç işledim düştüm içine. Her şeyin bedeli olmaz içine. Karanlık dünyaya mahpus olmuşam. Susuz bir gül kimin saralıp solmuşam. Məndən çoyğanım axirdə qanlıq Dünyanın xəfətin belməsi Allah Həsrən quşu hürlüyə sallı Həmdolsun diyarı uymuş yazımız quşa döndərdi fələk gözəl yazımız Quşa döndərdi fələk gözəl yazımız